Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brookhaven'a gelen yeni güncellemedeki evi tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada güncelleme geleli yarım saat bile olmamıştır belki arkadaşlar. Gördüm, direkt zıpladım. O zaman arkadaşlar şimdi hemen evimizi almaya gidelim diyormuşum. Bakmışım daire, daire yokmuş. Evet. Arkadaşlar kapı çaldı, bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen bütünümüze devam ediyoruz. Oha! Ya arkadaşlar keşke premiumum olsaydı. Şu en alttaki bakın evi alsaydım. Fakat premiumum yok arkadaşlar. Evi arkadaşlar ben de şu an hiç incelemedim. Sizinle birlikte inceleyeceğiz. Hemen inceleyelim. Hemen inceleyelim. Arkadaşlar biraz çekilebilir. Küçük küçük belki. Bu ne? Aa! Arkadaşlar bakın ben şu an yukarıdakine dokunmuyorum. Şu kapının orada kilitli şey var. Oraya dokunuyorum. O kapatıp kilitliyor. Arkadaşlar çok güzel. Ben bu, bu, bu detayı çok sevdim. Konuşalım. Aşağıdan başlayalım bence. Evet arkadaşlar. E, burada böyle bir ayna falan varmış. Bence salonda bir televizyon olmalıydı. Ee, sonra burada bir mutfak var böyle. Mutfak çok güzel. Öyle. Burada şurada şu raf e, benim bildiğim kadarıyla hiçbir evde yok şu an. Yeni gelmiş. Bu arada arkadaşlar televizyon varmış. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Evet burada arkadaşlar nasıl desem böyle yemek masası var. Sandalyeler var. Burada yine bir raf var. Ee, sonra şurası neresiymiş? Burası garaj arkadaşlar. Bu arada garaj şu ankine göre bütün evlerin daha bütün evlerden daha büyük garaj. Burası nere? Aa, merdiven altıymış bura.
Arkadaşlar burada daha demin bir şey fark ettim. Ee, videoda belki gizli yer vardır diye dedim. Bakayım iki dakikalığına dedim ve arkadaşlar bir gizli yer buldum. Bakın burası. Buraya girebiliyor. Bu arada arkadaşlar belki Han Kanal direkt tanıtım yapmıştır. Belki videoyu editler, ben direkt gönderdiğim için belki zor gelir. Bilmiyorum yani ilk ilk videoyu atan vardır belki ya da ben benimdir belki, bilmiyorum yani. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. Böyle dört beş dakikalık olacak, yoksa arkadaşlar izlenmemiz düşüyor. Evet arkadaşlar böyle bir yer var. Ee, oda işte arkadaşlar. Ee, ondan sonra bir oda daha var. Buraya girmedik evet. Heh, şöyle bir çocuklar için oyun masası var. Bir de e, <clears throat> ranza var. Bir dakika, bu cam olarak mı örtüyor, perde mi olarak mı? Cam olarakmış. Evet arkadaşlar bu odaya bakalım. Burada geniş bir tuvalet var. Böyle. Duş güzel yer. Güzel. Yani işte arkadaşlar banyo diyelim geçelim. Ben hep niyeyse videolarda çok uzatıyorum. Buraya bakmış mıydık? Bir bakalım yine de. Bakmamıştık sanırım. Evet böyle bir geniş oda var. Burası galiba evin ana odası. Çünkü bağlı olarak banyo da var. Böyle bir banyo daha var. Bu ne, nere? Ay, tuvaleti yapıyor. <laughs> Arkadaşlar gerçekten güzel olmamış mı? Mesela biri bak gelse buradan tık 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 acil elimi yıkamam lazım dese, o orada tuvaletini yaparken girebilir yani, bak yani, değil mi? Kapıyı açmasına gerek yok ki bakmak için. Değil mi? Gelir böyle elini yıkar gider. Aa, bir şey söyleyeceğim. Banyoda kıyafet ne alaka? Arkadaşlar bu arada galiba evimiz bitti. Ben bu arada böyle duvarlara falan gideceğim. Giriliyorsa falan bunun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar seksen üç abone olduk. yüz aboneye çok az kaldı. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bay bay.